ishq ka rang safed.
Maskeni çıkar. Viplav sen... Maytapları sen mi yaktın? Bunun çocuk eğlencesi olduğunu bilmiyor musun? Ne yaptın sen Viplav? Vida'ya zarar verebilirdin.
Dhaani, hayır. Maytapları ben yakmadım.
İnkar mı ediyorsun? Sen hep böyle sorumsuz biri oldun.
Anne, o bir şey yapmadı.
Onu içeri götür anne.
Prensesim, gel bir tanem, biz eve gidelim.
Ben gitmek istemiyorum.
Sonra yine geliriz. Anneni biraz yalnız bırakalım. Hadi.
Gitmek istemiyorum.
Cevap ver bana Viplav. Bunu hepimize borçlusun.
Dinle. Parsi'ye fişek yakma diyen bendim. Niçin o maytapları ben yakmış olayım ki?
Ne demek bu, açık konuş. Beni mi suçluyorsun? Ben orada çocuklarla oynuyordum. Çocukların hepsi buna şahit. Bak, seni son kez uyarıyorum. Buraya geldiğinden beri sürekli benimle uğraşıyorsun. Beni çocuğunu kaçırmakla bile suçladın. Ağzından çıkanları kulağın duyuyor mu? Sen buraya iyi niyetle gelmedin, bunu anlıyorum. Derdin başka senin. Sana gününü göstereceğim ben.
Parsiya, Parsiya dur, ne yapıyorsun?
Seninle mutlaka görüşeceğiz. Bana elini sürmeye kalkma, yoksa seni gebertirim. Hapse de girsem, idam da edilsem umurumda olmaz. Beni dinle. Ona fişek patlatma diyen bendim. Hal buyken niçin o maytapları ben yakayım ki? O çocukların ortasında. Sen de hiç... Gel sana göstereyim. O fişekleri koyduğu yeri gör. Ama buradaydılar Dhaani. Yemin ederim fişekler buradaydı. Parsi'ye koyarken gördüm.
Öyle mi Viplav? Emin misin? Ben görmüyorum çünkü. Siz orada bir şey görüyor musunuz? Her defasında onu suçlamaktan vazgeç. Maytapları niçin o yaksın? Ben amacını biliyorum. Parsiya'yı kötü göstermeye çalışıyorsun.
Dhaani inan bana, çocukların içinde ne diye maytap patlatayım?
Viplav! Hem niçin palyaço gibi giyindin? Sen niyetin neydi?
Çünkü kızımın doğum gününde onun yanında olmak istedim ben. Yeterli mi?
Bu partiyi Parsi'ye verdi. Senden buradan gitmeni istedik. Sen ne yaptın? Gitmedin. Yani hatalı olan sensin.
Sana göre ben hariç herkes haklı. Senin gözünde bir ben yanlışım, hepsi bu. Hatalı olan hep benim. Tamam.
Anneanne, ben gidip bunlarla makyaj yapayım, olur mu?
<laughs> Gerçekten çok güzelmiş.
Vay canına anneanne, bu benim en sevdiğim bebek.
Tamam, öteki hediyeleri yarın açarız artık, olur mu? Şimdi uyku saati, sabah okula gitmen gerekiyor.
Bunu okula götürmek istiyorum.
Tamam, hadi. Şunu da çıkaralım, tamamdır. Hadi.
Viplav'ın saçmalıklarından bıktım artık. Burada ikimizden biri fazla. Ya o gider ya ben. Gidip ona haddini bildireceğim.
Dur. Unut gitsin Parsiya. Başını derde sokmak mı istiyorsun? Bak dostum, parti mahvoldu zaten. Durum daha da kötüleşmesin, tamam mı? Lütfen.
Ben bu partiyi Vida için özenle hazırlamıştım. O baş belası her şeyi mahvetti. Dahası Vida'nın elini yaktı. O bunu hep yapıyor. Kimseye huzur vermiyor. Geçen defa sustum ama bu defa olmaz. Ona buraya bir daha gelmemesini söylemiştim. Ama dinleyen kim? Adam her fırsatta buraya geliyor. Bundan hiç vazgeçmeyecek. Buraya kadar idare etmeye çalıştım. Ama bu defa hesabını soracağım.
Parsiye dur bekle. Yalnız gidemezsin. Biz de seninle geliyoruz.
Evet, biz de varız.
Hayır. Bu işi kendim halletmek zorundayım. O kendini çok akıllı zannediyor. O beni ona dokunursam öldürmekle tehdit etmişti. Öyle olsun. Neler yapabileceğini görelim bakalım.
Hey Parsiya dur.
İkisi de öfke dolu. Bir arıza çıkacak.
Gel gidip Bayan Dani'ye haber verelim. Abla.
Ne oldu? Neden geldiniz?
Bizimle gelmen lazım. Parsiya oldukça sinirli. Viplav'la hesaplaşmaya gitti.
Ne dedi?
Durdurmaya çalıştık ama başaramadık.
Doğru.
Ah Tanrım.
Dani, hemen gitmen gerekiyor. Yoksa bir felaket olabilir.
Tamam ben gidiyorum anne. Vida sana emanet.
Tamam, sen git hadi.
Yürüyün gidelim çabuk.
Kendine dikkat et.
Ederim.
Ah, Tanrım. Umarım kötü bir şey olmaz.
Kanka mıyız?
Kankayız.
Ben sana güvenmiyorum. Parsiya'dan başka bu mahallede güvendiğim kimse yok benim, o kadar. Burada dışarıda biri varsa bu sadece sensin Viplav. Her defasında onu suçlamaktan vazgeç. Ben amacını biliyorum. Sen Parsiya'yı kötü göstermeye çalışıyorsun.
Ne var? Yine benden ne istiyorsun?
Seni son defa uyarmaya geldim. Bundan sonra seni bu mahallede görmek istemiyorum. Buraya her gelişinde başımıza iş açtın. Dani'ye sorun çıkardın. Her defasında onu ağlattığının farkında mısın sen? Kim olduğunu sanıyorsun? Onunla ne bağın var senin?
Aynı şeyi benim sormam gerekir.
Bak, ben buraya sana hesap vermeye gelmedim, anladın mı? Bir şeyi anla artık. Ne Dhaani ne de Bayan Dulari'nin senin yardımına ihtiyacı falan yok. Kendini ne sanıyorsun? Gösterişli arabanla büyük adammış gibi buraya gelip paranla herkesi satın alabileceğini mi yoksa? Hayır. Burada kimsenin sana ihtiyacı yok. Anladın mı? Bugüne kadar ben Dani'yi bir kere bile ağlatmadım. Vida'yı hep mutlu ettim. Sen 5 yıldır neredeydin? Neredeydin söylesene. Zavallı Dani'nin başını sokacak bir evi yokken neredeydin? Vida dünyaya geldiğinde neredeydin, cevap ver. Dani'nin ekmek alacak parası yokken neredeydin? Yanında kim vardı sanıyorsun söyle. Ben vardım. Vida. Onun ağzından çıkan ilk kelime neydi biliyor musun? Baba. Yürümeye ilk başladığı zaman sence onun elini kim tuttu? Ben tuttum. Gerektiği zaman ben aç kaldım ama onun karnını hep doyurdum. Cebimde kuruş olmadığı zamanlar bile onu doktora götürdüm, ilaçlarını aldım. Sen neredeydin? Neden o zaman yanında yoktun? Şimdi gelmiş ne istiyorsun söyle.
Sorularında haksız değilsin. Ama ben hiçbirini cevaplamamayı tercih ediyorum. Şimdi canımı sıkma, git buradan.
Burada gidecek biri varsa o da sensin. Anla artık bunu. Burada istenmiyorsun. Dhaani sana uzak durmanı söylediği halde gelmeye devam ettin ama ben bir şey demedim. Neden biliyor musun? Senin saygın biri olduğunu düşündüm. Eğitimli biri olduğunu. Saygıyı hak ettiğini. Ama hayır. Ve sırf senin yüzünden Vida'nın eli yandı. Onun için hazırladığım parti mahvoldu. Ve bütün bunlara sen sebep oldun. Dani'nin hatırı için bugüne kadar sesimi çıkarmadım ama buraya kadar.
Buradan hemen defolup gideceksin. Seni bir daha bu mahallede görmeyeceğim. Git şimdi.
Hala anlayamadığın bir şey var. Ben tehditlere asla boyun eğmem.
Eğer canına susamadıysan buradan gidersin. Sana son defa söylüyorum. Tepemin tasını attırma. Buradan çekip gideceksin. Şimdi.
Bak, seni dinliyorsam eğer, bu sadece karıma ve çocuğuma sahip çıktığın içindir. Ama bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Anladın mı?
Bak, ben son sözümü söyledim, anladın mı? Seni bir daha buralarda görecek olursam yemin ederim doğduğuna pişman ederim. Şimdi canına susamadıysan eğer git buradan.
Neden hala anlamak istemiyorsun?
Asıl anlaması gereken sensin.
Yeter Parsiya!
Evet. O iş tamam.
Parsiya! Parsiya!
Parsiya!
Parsiya! Parsiya aç gözlerini.
Parsiya!
Parsiya!
Dostum!
Çabuk kaldırın onu.
Tamam.
Dostum uyan!
Hemen hastaneye götürelim.
Hadi.
Doktor nerede?
Doktor!
Doktor, doktor çabuk. Başından yaralandı. Çok kan kaybediyor. Ona bir şey olmamalı doktor. Buna izin vermeyin.
Onu hemen acile alalım. Bayan sakin olun lütfen.
Parsiya.
Burada bekleyin.
Ah. Tanrım. Sen Parsiya'ya yardımcı ol.
Ben Viplav'ın yaptığına eminim. Parsiya'ya o saldırmış olmalı. Onu tehdit ediyordu. Sen de gördün.
Bana elini süreyim deme, yoksa seni gebertirim.
Hele bir polis gelsin. Görecek o gününü.
Viplav'ın yaptığını ne biliyoruz? Bir başkası da yapmış olabilir.
Herkesin önünde onu tehdit etti. Parsiya'yı öldüreceğini söyledi. O Parsiya'ya diş biliyordu.
Doktor. Parsiya nasıl oldu?
Başında ciddi bir yaralanma var. Hasta fazla kan kaybetmiş. Çok üzgünüm ama yaşama şansı fazla değil.
Yalvarırım doktor. Parsiya'ya bir şey olmamalı. Lütfen doktor, kurtarın onu.
Merak etmeyin, biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Siz de sakin kalmaya çalışın lütfen.
Ona bir şey olmaz. Buna asla izin vermem. Asla.
Bakın komiser. Ben hiçbir şey yapmadım. Evet, orada Parsiya ile tartıştım. O bana sözünü söyledi, ben ona sözümü söyledim. Ama hepsi bu. Sonra gittim ben.
Sonra ne yaptın?
Bir taksiye bindim. Otele gidip lobide oturuyordum. Sonra da siz geldiniz.
Tanık gösterebileceğin biri var mı?
Hayır komiser, yanımda hiç kimse yoktu. Tek başımaydım.
Sen neredeydin?
Bir sorun çıkacağını hissetmiştim. Parsiya ona mahalleden uzak durmasını söylemeye gitmişti. O da çok sinirliydi. Bir terslik çıkabilirdi. Ben de hemen Dani'ye gittim. Onlarla konuşmasını söylemiştim.
Dani kim?
O benim karım. Yani eski karım.
Şimdi nerede?
Şehir hastanesinde. Parsiya orada yatıyor.
Bunu size Dani de söyler. Öyle bir şey yapmayacağımı, şiddete asla başvurmayacağımı en iyi bilenlerden biridir.
Bayan Dani,
Buyurun komiserim.
size birkaç şey sormamız gerek.
Evet buyurun.
Yani Dani'nin öldüğünü düşündüğün için tekrar evlendin.
Evet öyle.
Neden?
Bilmiyorum.
5 yıl önce Banaras'tan Mumbai'ye geldiğimde kalacak bir yerim yoktu. Parsiya'nın yardımıyla bir yer bulabildim. O benim için aileden biri. Bize her zaman çok yardım etti.
Bu 5 yıl kocan neredeydi?
Bilmiyorum. Biz hiç temas kurmadık.
Dani'yi Mumbai'de ilk ne zaman ve nerede gördün?
Bir partide.
Dani ile görüşmek istedin mi?
Evet.
Dani seninle görüşmek istedi mi?
Hayır komiser. Ben Viplav'la görüşmek istemedim. O benimle iletişim kurmaya çalıştı. Parsiya da beni o durumda görmek istemiyordu. Bu yüzden Viplav'dan çekip gitmesini istedi. Ama Viplav, o gitmemekle diretti komiser. O kızına çok bağlı biri. Bu yüzden ben hiç istemesem de yaşadığımız yere gelmeye devam etti.
Kızımın doğum günüydü komiser. Bakın ben sadece bu mutlu gününde yanında olmak istedim. Hepsi bu.
Dani buna izin verdi mi?
Kutlamaya palyaço kılığında geldi komiser. Hepimizi kandırdı.
Dani oradan gitmeni istedi mi?
Evet. Partide ufak bir aksilik oldu. Maytaplar yüzünden. Herkes birden panikleyince haliyle ben de korktum. O maytapları benim yaktığımı düşünüyorlardı ama o ben değildim.
Evet komiser. Viplav'dan oradan gitmesini istedim. Parsiya da çok sinirliydi. Bir süre sonra durum daha da kötüleşti. Viplav çok öfkeliydi. Parsiya'yı onu öldürmekle tehdit etti.
Kocan Parsi'yi öldürmeye çalışmış olabilir mi? Bu mümkün mü Dani?
Hayır komiser. Benim Parsiya'ya bir düşmanlığım yok. Onun için öldürmek isteyeyim ki. Evet, orada biraz tartıştık ama ben çekip gittim. Sonrasında ne olduğu hakkında bir şey bilmiyorum ben.
Bana öyle geliyor ki sen bizden bir şeyler saklıyorsun. Parsiya'yı tartakladın değil mi? Onu ittin. Yere düşürdün. Sonra da sert bir şeyle başına vurdun. Öyle değil mi? Sonra da bir araba kiraladın. Onu o halde bırakıp gittin. Otele gittin. Öyle mi?
Hayır komiser, bu doğru değil. Ben ona vurmadım.
Buna mahkeme karar verecek. Memur bey, onu nezarete götürün.
Ne? Hangi suçla? Elinizde hiçbir şey yok. Hangi delile dayanarak beni tutukluyorsunuz? Tamam. Büyük bir hata yapıyorsunuz.
Göreceksin. Yarın suçunu itiraf edecektir. Bir de Dani'nin ifadesini alalım.
Bu mümkün mü Bayan Dani? Bay Viplav Parsiya'nın canına kastetmiş olabilir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Parsiya'yı bekleyelim. Bilinci açılınca onunla konuşalım. Parsiya'nın arkadaşlarına göre bu pekala mümkün. Ama ben sanmıyorum. Viplav Parsiya'ya bilerek zarar vermez. O asla böyle bir şey yapmaz. Benim düşüncem bu. Elimde hiçbir kanıt yok komiser. Ama arkadaşlarının söyledikleri doğruysa o zaman belki gerçekten suçludur.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.